Silahlarım nerede? Ne oluyor? Neden her yer çok sessiz? Ne oluyor? Lan! Bu silah ne alaka? Ne oluyor? Oradaki ne lan? Lan? Gel bakalım. Geber. Son sözünü söyle. Ha doğru, sen N P C'sin. Yat lan aşağı. Alıştım. Koşalım. Yuhu. Of neyse. Nerede bunlar? Mutantların sırrı neydi acaba? Bir dakika lan. Bu yukarıyı temsil ediyor. Siktim belanı. Gel buraya. Polislerin sırrını çözeceğim demiştim. Gel lan buraya. Ah. Ah. Hadi. Çık artık. Ee. Demek sen oydun. Geber. Buradaki ne lan? Sopa. Uhu. Ba. Yaşıyor musun lan? Aa, çok üzüldüm yaşamadığına. Geber. Senin yüzünden kaç tane insan öldü. Öldü. Olur olur. Neyse. Ben şöyle gideyim. Lan! Aa! Aa! Ah! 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 Ne oluyor bana? Lan? Gel gel. Yat lan aşağı. Ne yapıyorsun lan sen?
Git buradan. Lan. Demek ki sen oydun. <laughs> Ölmeye hazırlan. Oç. Neden başka kişiler gelmeye başladı? Ne oluyor lan? Neyse. Aa! Aa, aa, aa. Lan ne oluyor? Ben neredeyim? Ne oluyor? Koş. Bu ne lan? Woohoo. Of. Lan! Hayır hayır. Kaç. Bir dakika lan. Geber. İnşallah Tanrı denen buydu. Budur. Lan! Oğlum bu ne? Ya ah. Neyse. O ne lan? Lan! Bana karışmayacaktınız. <laughs> Yeter. Yeter. Orduyu bile yok edebilirim şu an. Bilmiyorum. Lan sopam ne? Sopadan daha iyiymiş ben söyleyeyim. Evet. Az önce ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne? Ne oluyor?
O ne? Lan? Ay tanrım. Bir dakika lan. Ne oluyor? Ah, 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 ah. Ne oluyor bana? Aa! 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 Ah! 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 Arka. Arka. Lan! Geber! Demek Tanrı sendin. Ama o lanet küçük olanlar beni ısırdı. Ah, ah. Demek buraya kadarmış. Ah. İntihar edeceğim. Yeter. Aa! Ne oluyor? Aa! Yeter. Aa! Yeter. İntihar edeceğim. Zombi olup insanları yemek istemiyorum. Ah. Zaten çok yaşamıştım ben. Yaşadığım kadar yaşadım. Evet, son bir sözüm var. Mutantların anasını sikeyim. Aa! Hayır. Yeter. Çık içi. Çıkmam gerek. Yeter. Aa. Aa. Yeter. Öleceğim.
Bir de öldür. Hayır, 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 hayır. Öl öleceğim. Ölmek istiyorum. İnsanları yemek istemiyorum. Geber. Çok yaşadım. Ah. Ah, yeter. Ah. Ah. Yeter. Ah. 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 Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Karakterimiz maalesef ki öldü ve bu son oldu. Geçenkine final dedim. Final olamazdı çünkü daha Tanrı falan gelmemişti. Bugün karakterimiz Tanrı'yı öldürmeyi başardı. Evet. Abone olup like attınız mı? Atmadınız mı? Tamamdır. Ben kaçar. Lan. Bana bir şey olmadı Allah'tan. Neyse hadi bay bay. Woohoo!